Merhaba. otuz Eylül iki bin yirmi beş Salı, Adana Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere on koşulu Adana programının sadece ikinci altılısını yorumlayacağız. Adana programındaki ilk altılı yorumlarımız ve Kocaeli programındaki tüm koşu yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Detaylı analizlerimizi izlerken beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden Adana yorumlarımıza başlayalım. beşinci koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, handikap on beş yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. dört numaralı Eşey aslında çok güçlü bir isim ama kısa sprintini çok iyi ayarlaması gerekiyor. Sabırlı bir bekleme yaparak şansını arttırabilir. Ama yarışında biraz tempolu geçmesi gerekiyor ki öndeki atları düzlükte yakaladığında geçmekte zorlanmasın. Bugün Heyfa muhtemelen liderliği alacaktır. Ön tarafta yarışı sürdürecek birkaç isim olacak. Temponu ne kadar yükseltirler bilemiyoruz ama Eşay'ın bu şartlarda mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Eşay, hiçbir zaman tek yazılacak kadar güven veren bir kısrak olmayacak. Ama biraz daha sert gruplarda bile yazılması gereken bir isim olacak. Bugün uygun grupta ilk sıradan yazmakla yetinelim. Bir numaralı Tek Kurşun, son kısa mesafeli çim yarışında süratli tempoda kaçarak yarışı sürdürdü. Düzlüğü de önde döndü ama o tempoda o günün sert rakiplerine direnme şansı yoktu. Bugün Heyfa'yı yakın takip edip düzlükte atlayabilir. Kilosu ağır olsa da bu grupta kazanması normal sonuç olur. İkinci sıradan yazalım. üç numaralı Gerçek Mavi, çimde bu tip gruplarda her zaman kazanabilecek bir isimdir. Daha önce kısa vade ve grup yarışlara da katıldı. Kısa çim yarışlarında formsuz durumda bile bu gruba gücü yetecektir. Bizce buranın sürprizini yapmaya aday bir isimdir. beş numaralı Didem Hanım da sert gruplardan gelen bir isim. Bugün dişine göre rakipler yanında kapasitesini gösterebilir. Startta çok kalmazsa iddialı olabilir.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dört, bir, üç, beş şeklinde oldu. Altıncı koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı, maiden yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu maiden koşuda bir takip atımız var. İzmir yarışında not aldığımız bir isim. Son düzlükteki sprintini çok beğendiğimiz on bir numaralı Hacı Resultan için yakında kazanır notu yazmışız. Hacı Resultan son startında en iç kulvardan yarışa başlamıştı. İyi çıkmasına rağmen erkenden yerini alamadı ve bariyere sıkışma durumu olduğu için binicisi atını çekerek en geri düşürdü. Son düzlüğe de en geride giren Hacı Resultan, binicisinin hadi demesiyle hızlanmaya başladı ve öndeki atları rahatça yakalayabildi. Trafik sorunu yaşamamak için en dışa açılıp oradan ataklarına devam etti ve yakın ara dördüncü olabildi. Biraz daha mesafe olsaydı sonuç çok daha farklı olurdu. Hacı Resultan da bugün başarılı aprantisi Salih Çelik olacak. Daha iyi yer tutacağını ve bir tık uzayan mesafede çok daha iyi koşacağını düşünüyoruz. Çok fazla il değiştirmiş olması biraz bizi düşündürüyor. Ama çoğu kazanmakta zorlanan rakipleri arasında bizce bugün fotoyu önde geçecektir. Adana'da riski bu koşuda aldık. Her iki altılı için takip atımız on bir numaralı Hacı Resultan'ı günün bankosu olarak öneriyoruz. yedinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, handikap on dört yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı sonuna kadar hak eden isim bir numaralı Çevik Vakti'dir. Çevik Vakti son çim yarışında on boy startta kaldı ve çok güçlü rakipleri yanında yakın ara üçüncü oldu. Bazen çok daha fazla da startta kalabiliyor. Tek yazılacak kadar güven vermeyen çok güçlü bir isimdir. İlk sıradan yazalım. Süratli geçmesini beklediğimiz tempoda, beş numaralı Erkoç'um ve iki numaralı Yiğit Alim'de etkili düzlük sprintleri ile söz sahibi olabilirler. Mutlaka tüm kuponlarda olsunlar. Ön gruptan da üç numaralı Smart Ela'yı yazalım. Satık ve Doğan Umut tempoyu aşırı yükseltmezlerse Smart Ela iyi formu ile düzlükte diri kalıp bitirebilir. Kuponlarda olmasında fayda vardır.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, beş, iki, üç şeklinde oldu. sekizinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, şartlı üç yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isim sekiz numaralı Sultana olacaktır. Son yarışı öncesi takibe almamız gerektiğini belirtmiştik. Buradaki rakiplerine göre iyi bir performans gösteren Kısrak, bugüne çok daha iddialı geliyor. Günün önemli sürprizini yapabilir. yedi numaralı Forest Storm ve dört numaralı Lucky Angel, ilk yarışlarında benzer görüntü verdiler. Benzer şekilde yarıştılar ve birincilik elde ettiler. Bugün bir tık uzayan mesafede daha iyi bir yarış çıkarabilirler. üç numaralı Serahira ve beş numaralı Son of the Göksu da iyi form durumlarına istinaden yazılabilir. Henüz bu gruptaki kısrakların güçlerinin sınırları belli değil. Bu isimleri de ihmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, sekiz, yedi, dört, üç, beş şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, şartlı dört yarış, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. iki numaralı Epicenter, ara sonrası gördüğü yarışta buradaki rakiplerinden Tortuga arkasında ikinci olmuştu. O gün rakibinden daha ağır kilodaydı. Bugün dört kilo daha hafif kiloda yarışacak. Mehmet Çelik henüz birinciliği olmayan bir apranti. Ama bu kazanamaz anlamına gelmesin. Biz Epicenter'ın son idman görüntüsünü de çok beğendik. Bizce apranti için önemli bir şans diyebiliriz. Çok formda bir isimle bugün ilk birinciliğini alabilir. Epicenter'ı ilk sıradan yazalım. Bir numaralı Sarptay startta kalsa da bir şekilde birincilik mücadelesine katılıyor. Bugün de rakipler dişine göre diyebiliriz. Çok fazla startta takılmazsa düzlükte adını duyurur.
üç numaralı Monsieur Göksu, dört numaralı Selanik Aslanı ve beş numaralı Tale of the Deram ise kalitelerine istinaden yazılabilir. Ara vermiş olsalar da üçü de çok kaliteli isimlerdir. Ayrımsız şekilde kuponlarda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç, dört, beş şeklinde oldu. onuncu koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı, maiden yarış, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Son koşuda çok zorlandık. İyi koşup kazanamayan yedi numaralı Uçan Ferit Adana'da şansını deneyecek. on bir numaralı Gülzem'in beklentinin altında yarışlar yaptı. beş numaralı Engin Reis son yarışında çıkış yaptı ama çok da güven vermedi. altı numaralı Taşlı Tepe, dört numaralı Dende Ensar, on dört numaralı Tatar Şule, dokuz numaralı Büşra Abla ve on iki numaralı Günhan Kızı da tüm kuponlarda olsun. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, yedi, on bir, beş, altı, dört, on dört, dokuz, on iki şeklinde oldu. Adana yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.